Merhaba, ben Damla. Herkese merhaba, ben Damla. Bugün sizinle beraber pratik yapacağız. Selam, ben Damla. Bir süredir YouTube'a videolar koymaya çalışıyorum. İstikrarlı bir raya oturtacağıma inancım yüksek. Şu an mesela zihnim oldukça yoğun çalışıyor. Yapmam gereken bir dolu şey var. Zihne odaklamak için biraz matın üstüne geçmekte, nefesi dinleyip bedenimi tekrar hatırlayıp odaklanma kabiliyetimi biraz artırarak yapmam gerekenleri yapmayı seçiyorum. Çünkü zihin maymun zihin gibi düşünebilirsiniz. Daldan dala, daldan dala atlıyor ve geleceğe gidiyorum, geçmişe gidiyorum. Bu anda dış içinde olmaktansa her şeyi yapıyorum. O yüzden nefesi kullanarak, bedenimizi kullanarak bu ana gelme, odaklanma pratiği yapacağız. Evde Puki var. <laughs> Arada bir onun tırnak seslerini, pati seslerini duyabilirsiniz. Hadi başlayalım. Bugün ayakta başlayacağız. Matına gel. Matında mümkünse ayaklarında çorap olmasın. Zemini hisset olabildiğince. Şöyle patilerini, ayaklarını biraz salla. Ellerini, bütün gövdeyi şöyle birazcık salla, hareketlendir. Evet, güzel. Ve matın önüne gel. Gözlerini kapat, ayakların zemine köklensin, ne şekilde yere yerleştiyse. Dizlerini çok hafif bük. Bunu söylerken bahsettiğim şey böyle dizler bükülü, alçalmak anlamında değil. Daha fazla ayak tabanlarından yukarıya doğru enerji rahat hareket edebilsin. Bacaklar kilitlenmeden yukarıya doğru, kalçaya doğru dikkati getir. Şimdi dizler mikro bükülü, üst bacak kasların aktif ve diz kapaklarını yukarıya doğru çekiyor. Ve omuzlarını da kalçanın üstüne doğru yerleştir. Kulaklarını omuzlarının üstüne doğru yerleştirerek kolları vücudun yanına bırak. Ve dikkati ayak tabanlarından başın tepesine, bedeni tarama haline getir. Yani topuklardan, dizlerden, kalçadan, omurga hattı, omuzlar, boyun, kulaklar, başın tepesi, yeryüzüne ve gökyüzüne doğru olan bu iki zıt yönlü Yer çekimiyle aynı yönde aşağıya ve yer çekimine karşı kuvvet olarak gökyüzüne, göğe doğru yükselen bu enerji hattında kal. Bedeni tararken, bedeni deneyimlerken aynı zamanda dikkatini nefesine getir. Nefes burun deliklerinden girip tekrar burun deliklerinden çıksın. Çok kısa bir nefes pratiği yapacağız buradayken. Nefesi burundan alıp tekrar burundan vererek devam ediyoruz. Dudaklar nazikçe kapalı. Aldığın nefesi burun deliklerinden say. 2, 3, 4. Ver nefes. 2, 3, 4. Burnundan al. 2, 3, 4. Burnundan ver. 2, 3, 4. Tekrar al nefes. Ver. Al. Ver. Yavaşça burnundan nefesleri alırken gözleri aç. Ve yine burun deliklerinden ver nefesi. Bir sonraki nefes doluşuyla beraber kolları gökyüzüne doğru kaldır. Ellerinden tavana doğru veya açık havadaysan gökyüzüne doğru bak. Ayaklar zemini, yeryüzünü iterek aşağıya doğru köklensin ve parmak uçları da göğe doğru açılıyor. Şimdi boynu sıkıştırmamaya çalış. Boğazın önünü açtığın kadar, çene yukarı kalktığı kadar boynun arkasını da geniş tutmaya çalış. Çeneyi içeriye doğru çekerken kolları yanlara aç, dizlerini bük ve parmak uçları yere gelsin. Dizlerinde hafifçe bükülü kal ki karnı üst bacaklara doğru bırakabilesin. Şimdi burada bir süre başı aşağıya doğru şöyle ileri öne geriye salla. Omuzların ağırlaşsın. Sonra kafanı evet ve hayır gibi sallıyorsun. Dikkati başını serbest bırakmaya getir. Başı, <laughs> içindeki bütün o biraz önceki yoğun düşüncelerle beraber daldan dala atlayan zihni aşağı doğru biraz sarkıt.
Güzel. Dolan nefeslerle dizlerini hafifçe bük. İlk önce ısına ısına eller alt bacaklara, omurgayı ileriye doğru uzat. Ardha Uttanasana. Ve sonra tekrar kapan bacaklarına. Pratiğinizin seviyesine göre burada bacakların arkasını düzeltebilirsin. Bu henüz bedende erişilebilir yer olmadıysa biraz daha bükülü tut, hiçbir problem yok. Derdimiz öne doğru kapanmak, katlanmak, dikkati dışarıdan içeriye doğru almak. Bir kere daha, ister eller alt bacaklarda, dilersen yerde, parmak ucunda, yarım yola açıl, omuzlar kulaklardan geri, Ardha Uttanasana. Ve tekrar kapan bacaklarına, ellerle ayak bileklerini arkadan tutarak dirsekleri geriye doğru çekebilirsin. Dizlerini bük derince, kollarını yanlardan gökyüzüne doğru uzat, bacaklarından düzelerek tavana doğru açıl tekrar. Ciğerleri doldur. Parmak uçları yere gelsin. Uttanasana. Yarım yola doğru açıl. Ardha Uttanasana. Ellerini zemine koy. İki büyük adımla biraz da geriye doğru giderek aşağı bakan köpeğine gel. Aşağı bakan köpeğinde hizanı bulacak şekilde zemine yerleştir. Eğer sizin de böyle matınız kayıyorsa elleriniz, mesela ellerim çok kuru şu anda, matınıza çok hafif bir nemlendirebilirsiniz böyle. Daha iyi tutacaktır. Bu sayede elleri, ayakları zemine yerleştir ve sabit kal. Aşağı bakan köpeğinde dikkati hizaya getir. Ellerin arası omuz mesafesi, ayakların arası kalça mesafesi. Ve bu küçük detaylarla ilgilenmek sizi şu an içerisinde var olabilen beden ve nefesle beraber biraz zihni odaklama kabiliyetini artırmaya, geliştirmeye başlasın. Nefesler burundan akıyor özgürce. Aşağı bakan köpeğinde kalmayı sürdür. İzin ver beden biraz deneyimlesin pozu. Deneyimi iyi veya kötü hissediyorum, burada rahatım veya rahatsızım gibi kategorize etmeden sadece deneyimin kendisinin içinde kalarak yaşamaya çalış.
Sol ayağını getir, sol elin içinde zemine yerleştir. 10 parmak ucuna yüksel. Kalbini ileriye doğru uzat. Sağ topuğunu geriye doğru uzatırken kafatasının kökünden ileriye uza. Omuzlarını kulaklarından geriye doğru çek. Sol ayağını yere bastır. Kaldır göğüs kafesini ve elleri gökyüzüne. Yüksek hamle pozuna gel. Gözlerini ileride bir noktaya odakla ve kal burada. Bedenin içerisinde bir sabitliğe yerleştikçe, dinginleştikçe beden, hep o ayırdığımız zihin ve beden <laughs> farkını aslında olmadığını, beden dinginleştikçe, gözler odaklandıkça zihnin de odaklanmaya başladığını izleyerek kal. Nefesini hatırla her unuttuğunda. Ayaklardan zemine hissettikçe üst gövdeden, kalçalardan gökyüzüne, göğe doğru açıl. Bu belki seni derin bir arkaya eğilmeye doğru itiyor veya sadece omuzlar kalçanın üstünde hizalı kaldın. Burası artık sana kalmış. Ellerini yere getir ve Falakasana şınav pozuna gel. Topuklarını geriye doğru iterken kalbini, göğüs kafesini öne doğru aç. Dizlerini nazikçe yere doğru indir. Gözlerin matında odaklı kalsın. Dirseklerini bükerek yavaşça yere iniyoruz beraber. 4, 3, 2, 1. Zemine kon. Ayak parmaklarını geriye doğru uzat. Ayakların üstünü, kasıkları yere doğru bastırırken omuzlarını geriye al ve göğüs kafesini yükselt yerden. Nefeslerin aksın. Burada kalmayı sürdür. Ellerini geriye doğru uzat. Avuç içlerin dışarıyı göstersin. Çeneyi çok hafif içeriye doğru çek. Ve nefesleri uzatmayı dene burada. Nefese müdahale ediyorsun uzatarak. Burun deliklerinden al. 4'e kadar sayabilirsin ve 4 sayıda ver nefesi. Al.
Ver. Son kez bastır kasıkları. Uzat göğüs kafesini, çeneyi hafifçe içeriye çek. Verdiğin nefesle elleri yerleştir göğüs kafesi yanında. Ayak parmaklarını tak. Alnın yere gelsin. Bacaklarda kuvvetini bul. Dizlerini yere bastır. Kendini dört ayak pozuna it. Dizlerini yerden kaldır. Kalçanı geriye kaydırarak aşağı bakan köpeğine gel. Topukları geriye doğru bırakmayı araştır. Belki bırakıyorsun, belki daha çok yolun var. Yargılamadan mümkün olduğunca açıklıkla olanı olduğu şekliyle görebilerek kal pratiğinde. Ellerden kendini uzaklaştır. Sağ ayağını getir, sağ elin içinde yere. 10 parmak ucuna yüksel, kal burada. Karnı üst bacaktan yükselt, sol topuğu geriye doğru it. Sağ ayağından bastır, bacaklarında dengeni bul, merkezini hatırla, leğen tabanı karın bölgesinden kuvvetini yükselterek yukarıya doğru. Kaldır kolları yukarı. Sol topuktan destek alıyorsun. Topuk ayak parmak uçlarının üstünde kalarak belki pozu hafifçe bir arkaya eğilmeye doğru çekiyor. Olabildiği kadar omurgada rahat olduğundan, kuvvetli, destekli olduğundan emin ol. Öndeki diz ayak bileği üstüne kadar bükülsün. Gözlerini fark et, ne kadar hareketli, ne kadar sabit. Sana zihnin kalitesine dair bir ipucu versin. Ellerini yere getir. Aşağı bakan köpek. Sol ayağını getir, sol elin içinde yere. 10 parmak ucuna yüksel. Kollarını bu sefer gökyüzüne değil de öne doğru uzat. Sol ayaktan zemine bas. Ellerin ileriye doğru uzasın. Ve sol ayağının ağırlığını verip sağ ayağı kalça hizana kaldır. Elleri ister yere koy, ister kalçanda tut, ister kalbinde. Sağ topuktan geriye doğru uza. Kalbin ileriye doğru açılsın.
Eller yere, sağ ayağı getir, solun yanına. Omurganı kapat bacaklara doğru. Yarım yola doğru aç göğüs kafesini. Ayaklarda parmak ucuna yüksel. Dizlerini bük. Top gibi böyle ufacık ol. Kaldırabildiğin kadar dizleri yukarıya dikey hale doğru kaldır. Ve sonra topuklar havada kalsın. Göğüs kafesini ileriye doğru it, popoyu geriye doğru çıkar. Topukları zemine yerleştir. Yarım yola doğru aç göğüs kafesini. Sağ dizi bük, sağ eli yere getir. Tam yüzün altında. Sol kolunu gökyüzüne doğru açarken bastır sol ayağı da yere. Ağırlığı hala iki ayak tabanının ortasında ve kalçanın ortasında tut. Sol eli yere getir, sol dizi bük. Sağ bacağı düzeltirken sağ kolu gökyüzüne doğru kaldır. İki ayağın ortasında olsun denge. Getir eli yere. Ayaklarının bileklerini arkasından yakala, dirsekleri geriye doğru bük. Dizlerini bük, kollarını yanlardan gökyüzüne doğru aç, sandalye pozu Utkatasana. Bacaklarını düzeltirken kollarını tavana doğru uzat ve aç. Uttita Hastasana, parmak uçları yere gelsin. Uttanasana. Yarım yola doğru açıl. Ardha Uttanasana. Eller yere, aşağı bakan köpek. Omuzlar el bileklerinin üstüne Falakasana. Gözlerini sabitle tek bir noktaya. Dizler yere, yüzüstü mata in. 4, 3, 2, 1. Yere kon, ayak parmak uçlarını geriye uzat. Kobra için omuzları, dirsekleri geriye doğru çek, boynu sıkıştırmadan kaldır göğüs kafesini. Eller yere, dört ayaktan aşağı bakan köpeğine gel. Sağ ayağını getir, sağ elin içinde yere. 10 parmak ucuna yüksel. Göğüs kafesini ileriye doğru uzat. Kollarını diagonale doğru. Ne yukarıdasın ne dümdüz ileri.
Sağ ayağına ağırlığını ver. Sol ayak parmak ucuna yükselt. Sol topuğunu kaldır kalça hizana kadar. Eller ister kalçanda ister göğüs kafesi önünde veya gökyüzüne, pardon, ileriye doğru uzatabilirsin. İzin ver sağ ayak bileği çalışsın denge için. Sol topuğundan geriye doğru uzayıp arka bedenin kendisini taşımasına imkan tanı. Ve ellerini zemine koy. Sol ayak gelsin sağın yanına. Göğüs kafesini kapat bacaklara doğru. Dizlerini bük. Ellerini zemine koy. Ayaklarda parmak ucuna yüksel. Topuklara doğru popoyu bırak. Dizlerini gökyüzüne doğru aç. Çeneyi içeriye doğru al. İyice yuvarlan. Gel bir oturuşa poponun üstünde. Bacakları yanlara doğru aç. Kollarını omuzların hizasında yanlara doğru aç. Göğüs kafesine doğru nefesi al. Verdiğin nefesle sol bacağının üzerine doğru sol eli kaydır. Göğüs kafesini yana doğru açarak uza. Al nefes, açıl ortaya. Verirken tekrar kapan sol tarafa doğru. Ay pardon, uza sol tarafa doğru. Göğüs kafesini kapama. O yüzden kapan demek istemedim. Al, açıl, ortaya gel. Verirken sola doğru uza. Son kez. Sol ayak, sol el sol ayağa doğru uzasın. Sağ elin sanki ayağa değecek gibi. Değmek zorunda değil. Yeter ki yan bedeni aç biraz. Tekrar gel ortaya, kal burada. Sağ elin bu sefer sağ bacakta uzayıp sürüklenip uzasın ayağa doğru. Aldığın nefesle ortaya gel. Omurga dirilsin böyle dolan nefesle. Verirken genellikle giriyorsun bir pozun içine. Al. Tekrar verirken uza. Son kez. Açıl.
Ve kaldır göğüs kafesini yukarı, merkeze gel. Ayaklarının tabanlarını yapıştır birbirine. Öne doğru kapan. Baddha Konasana. Dikkati nefeslere getir. Ellerini alnının altına destek yapabilirsin. Veya göğüs kafesi yere doğru yaklaşıyorsa, kapanıyorsa yumruk yaparak altına koyabilirsin. Veya ellerini alnının üstüne, zeminde. Ve burada 3 nefes daha kalmayı sürdür. Burundan al, burundan ver. Nefes aksın. Ve göğüs kafesini yavaşça kaldır, bir oturuşa gel. Kısa bir pranayama ile pratiği sonlandıracağız. Rahat bir bağdaş kur. Bu bağdaş senin için bir blok üstünde, minder üstünde olabilir. Rahat bir şekilde yerleş. Ellerini üst bacaklarına koy. Gözleri kapat. Göğüs kafesinden nefesi karna kadar, kasıklara kadar doldurarak al. Ve göbek deliği içeriye doğru çekilerek hava burun deliklerinden çıksın. Karna kadar doldur nefesi, kasıklara kadar çek aşağı. Karından, kasıklardan ver nefesi. Ta boğazın arkasından kafatasının tepesine kadar çıkar bedenden. Al nefes burun deliklerinden. Yine burun deliklerinden ver.
Al nefes. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4. Al. Ver. Saymaya devam et içeriden. Al. Ver. Verirken yumuşat bedeni. Omuzlar, çene gevşesin. Dolan nefeslerle sanki bedenin arkasına doğru yaslan. Böyle bir sürücü koltuğuna ya da evde televizyon izlediğin koltuğa böyle arkanı yasladığın bir yere. Sallanan koltuklar böyle seni kavrar ya, aynen onun gibi. Omurga kendi içerisinde bu oturuşun hizalanıyor zaten. Omuzlar kalçanın üstünde. Ön ve arka bedeni nefes alış ve verişle beraber dengeliyorsun. Saymaya devam et nefesi. Ellerini kalbin merkezinde birleştir. Başını kalbine doğru eğ. Kendine ayırdığın vakti, nefesine, bedenine teşekkür edebilirsin. Ellerini üst bacaklara yerleştir. Gözleri aç ve bakışları odanın içerisinde gezdir. Sanki ilk kez görüyormuş gibi her objeyi, rengi, dokuyu ve gözlerin hızının farkında ol. Zihnin hızının farkında. Bak bakalım beden, zihin yavaşlamış mı? Beden ve zihin nefesle beraber hizalandığında.
Teşekkür ederim. Dilersen sırt üstü yat Şavasana için tavsiye ederim. Lütfen videoyu ya like edin ya yorum yazın ve sonra takibe alırsanız benim için motivasyon oluyor çok. <laughs> Çok teşekkürler. İyi günler.